Ya iyi yani. Ben için bir sorun yok yani.
Geçmiş dönemde aynı, bu dönemde aynı. Başarılı.
Bu dönem daha başarılı.
Bu dönem daha başarılı görünüyor.
Ya Hüseyin Kıyma'da da başarı vardı. Geçmiş dönem belediye başkanı bence daha iyi.
Hiçbir dönemde başarılı değil.
Her ikisinde de Hüseyin Kıyma.
İki dönemde de başarılı.
Geçtik, geçtik dönemde daha başarılı.
Vallahi geçmiş dönemde daha başarılıydı. Bu, bu dönem bizim hiçbir hizmetimiz olmadı.
Vallahi çalışıyor adam işte. Yani elinden geldiği kadar bir şeyler yapıyor.
Her iki dönemde de aynı.
Kıyma asla başarılı değil.
Geçmiş dönemde başarılıydı.
Hiçbir dönemde başarılı değil.
İkisinde de başarısız.
İki dönemde de başarılı geçiyor.
İki dönemde de iyi Hüseyin Kıyma.
Geç, geçmiş dönemde iyiydi ama şimdi bitti o.
Hüseyin Kıyma başarılı.
İkisinde de başarılı.
Geçmiş dönemde daha iyidir.
Giderek artıyor performansı.
Bu dönemde daha başarılıydı.
Geçmiş dönemde daha başarılı tabii.
Bu dönemde daha başarılı.
Hiçbir başarısını görmedik şimdi bu zamana kadar.